Merhaba V I P Hanımlar takipçileri, Özel Bayanların özel kanalında sizlerleyiz. YouTube kanalımızda sizler için hazırladığımız bugün damla sakızlı kurabiye tarifi var. Daha önce inanan kalpler nokta net sitemizde tarifini verdiğim damla sakızlı kurabiyeyi biraz daha tarifini değiştirdim ve yeniden denedim. Yenilenen tarifimiz de daha güzel oldu. Sizlere de yapmanızı tavsiye edeceğim. Tarifi inanan kalpler nokta net sitesinden bulabilirsiniz. Buranın linkini yine videonun altında vereceğim. inanan kalpler nokta net V I P Hanımların kardeş sitesidir. Yine bize aittir. Damla sakızlı kurabiye için ya da diğer ismiyle alaçatı kurabiye için gerekli malzemelerimiz: bir çay kaşığı yumuşak tereyağlı besel, üç mısır tanesi büyüklüğünde gerçek damla sakızı, yarım su bardağı toz şeker, bir Türk kahvesi fincanı süt, üç yemek kaşığı tereyağlı yumuşak margarin besel, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, yağ ile damla sakızını ocakta eritiyoruz ve şeker ile iyice özleştiriyoruz. Şeker ile iyice özleştikten sonra içerisine süt ilave ediyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz elimizle. Sonrasında margarini ilave ediyoruz. Yine karıştırıyoruz elimizle. Yağ şekerli sütün içerisinde parçalandıktan sonra iki bardak un ve kabartma tozumuzu ekliyoruz, yoğuruyoruz. Hamur yumuşak bir kıvamda oluyor, ele yapışacak derecede. beş dakika kadar bekletince sakızla birlikte hamur özleşiyor ve kıvamı biraz daha koyulaşıyor. Daha fazla un eklemeyin. Kurabiyeyi hamurlaştırırsınız. Ben hamuru bisküvi makinesinden sıktım krema sıkacağı bölümünde. Eğer sizin, e, elinizde bisküvi makinesi yoksa ya da krema sıkacağıyla da deneyebilirsiniz. Yine elinizde mevcut değilse kaşıkla şekil verebilirsiniz ya da elinizde yuvarlayabilirsiniz. Krema sıkacağından tepsimize eklerde olduğu gibi sıkıyoruz. Ancak bunu daha süslü bir şekilde çıkartıyoruz tabii ki. Tüm hamurları tepsiye sıktıktan sonra ısıtılmış fırında yüz altmış yüz yetmiş derecede yirmi dakika pişiriyoruz. Sonrasında da servis yapabilirsiniz.
İçi yumuşacık bir kurabiye oluyor. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone kalmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizi sosyal ağlarda da takip etmeyi unutmayın. Twitter Vip Hanımlar, Facebook Vip Hanımlar, Instagram Vip Hanımlar, YouTube Vip Hanımlar. Hoşça kalın.